Mutellize'yi Selefilikten ayıran 7 net özellik. Mutellize bir mezhep değil, bir yöntemdir. Selefilik ise ideolojidir. Selefilik belli bir inanç sistemi, metodu, tarihsel şekli olan bir akımdır. Mutellize ise bir akım değil, hüküm uydurma ve yasak üretme tekniğidir. Bu yüzden her selefi mutellize gösterebilir. Ama her mutellize tavır selefi olmak zorunda değildir. Mutellizenin hedefi hakikat değil, kontroldür. Selefilik, selefin anlayışını yeniden diriltmek iddiasındadır. Mutellize ise insanların hayatına hükmetmek ister. Selefilik fikir üretir. Mutellize baskı üretir. Selefilik Kur'an ve hadisi referans gösterir. Mutellize kendi görüşünü Allah'ın hükmü gibi dayatır. Selefilikte en azından metin üzerinden tartışma vardır. Mutellize'de tartışma yoktur. Bu haram. Neden? Selef böyle der. Kim? Bidattır. Nereden biliyoruz? Kardeşim sen anlamazsın. Yani mutellize delile değil dayatmaya dayanır. Selefilik bir bütün olarak tutarlılık iddiası taşır. Mutellize ise tamamen parça parça ve tutarsızdır. Selefilik kendi içinde kırık olsa da bir omurga taşır. Mutellizede omurga yoktur. Duruma göre fetva üretilir. Bugün haram olan şey yarın yasak değil olabilir, yeter ki işine gelsin. Mutellize daha çok yasak fabrikasıdır. Selefilik ise metin literalizmidir. Selefilik her şeyi metne sıkıştırmaya çalışır. Mutellize metne bakmadan hüküm üretir. Yani selefilik metne aşırı bağlıdır. Mutellize metni aşmadan bile kendi yasaklarını diker. Mutellize duygusal ve tepkisel çalışır, selefilik doktriner çalışır. Selefilik belli bir çizgi içinde ilerler. Akide, tevhid, selef yöntemi, hadis hukuku. Mutellize ise olay bazlı hüküm üretir. Bu müzik haram, bu kakaha fitnedir, bu kıyafet şirk. Delil yok, sistem yok, sadece damga var. Mutellizeyi doğuran şey selefilik değil, selefiliğin yanlış kullanılan yöntemidir. Bu çok önemli. Mutellize selefiliğin alternatifi değil, selefilik içindeki aşırı yasakçı damardır. Ama bu damar öyle şişmiştir ki artık selefiliği bile bölmüş, parçalamış, birbirine düşürmüştür. Bu yüzden selefilik içinde gruplar birbirini yerken, mutellize hepsinde ortak bir zehir gibi dolaşır. Selefilik bir ideoloji. Mutellize o ideolojinin hastalıklı yasakçı yansımasıdır. Benzerdirler ama farklıdırlar. Aynı kökten çıkar ama aynı meyveyi vermezler.